Sevgili izleyiciler, hepinize iyi geceler diliyorum. Saat 21.30 ve karşınızdayım. Gündemi konuşacağız. Herkesin gözü ona çevrildi. Dükkanı kapatıp gitti. Herkesin gözü ona çevrildi tabii, dükkanı kapatıp gitti. O kim? Dükkanı kapatıp giden kim? Sevgili izleyicimizin dediği gibi, Mint'in dediği gibi ruhsatı var mıydı? Kaçak mı çalışıyordu? Bunları konuşacağız tabii. İt, köpek, dingil ve şanzıman. Tabii dingil ve şanzıman deyince oto tamircisi biliyoruz. Şanzımanın ne olduğunu bir aşağı, dingilin işte araba kullananlar biliyorlar. İt, köpek ne oluyor abi? Yani diyeceksiniz. Evet, bunları konuşacağız bu gece. Hepiniz hoş geldiniz. Peşin peşin söyleyelim sevgili izleyiciler. Lütfen yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Süper Chat'ten, Süper Sticker'dan desteklerinizi bekliyoruz. Tabii katıl üyesi olmayı da bekliyoruz ama şunu da unutmayın. Abone oldunuz ama bildirimleri açmayı unuttunuz. Bildirimleri de açarsanız ayrıca çok seviniriz sevgili izleyiciler. Şu kapağı buradan alalım ve gelen herkese bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün <clears throat> tabii Cumhuriyet Halk Parti olmadan mümkün değil konuşmuyor. Mutlaka konuşmasının içerisine Cumhuriyet Halk Parti ve Özgür Özel'i koyacak. Ve dedi ki dün, bugün pardon özür diliyorum, CHP'nin tezkereye hayır demesine şaşırmadık dedi. Milletimiz de CHP'de iplerin kimin elinde olduğunu biliyor ancak bu kadar sık fikir değiştirmek CHP'ye iyi gelmeyebilir. CHP ya hararet yapacak ya da dingil kıracak ya da şanzımanı dağıtacaktır. Tabii biz şanzıman dağıtmayı insana söylediğimizde farklı olarak ifade et. Şanzıman dağıtacak dediğimizde herkes biliyor onun ne anlama geldiğini. Bunun sinyallerini de şimdiden alıyoruz. Özgür Özel kırdığı potlarla daha fazla kendini komik duruma düşürüyor. Deprem bölgesi hezeyanlarına bakanımız ve vekillerimiz de gereken cevabı verecek. Bölgeye turist gibi yolları düşüyordu. Şimdi onu bile yapamıyorlar. Ne konutlardan ne de deprem bölgesinin nereden nereye geldiğinden haberleri yok dedi. Hızlı trenler daha yeni trenle tanışıyorlarsa belki 10 yıl sonra da deprem bölgesine yaptıklarımızın farkına varırlar. Biz milletimizin, bölgemizin güvenliğini CHP'nin politikalarına bağlayamayız dedi. Bağlayamazsın, iktidar olan sensin zaten. Yani Cumhuriyet Halk Parti'nin politikalarına niye bel bağlayasın Sayın Cumhurbaşkanı diyelim buradan. Ve sevgili izleyiciler, şimdi Erdoğan böyle dedi. Erdoğan böyle deyince Özgür Özel bu akşam Ekrem İmamoğlu'na destek mitinglerinin ile ilgili olarak en sonuncusunu Ümraniye'de gerçekleştiriyor bu akşam. Hınca hınç dolu bir meydan var. Şanzıman ve dingil meselesine, şanzıman dağıtacaklar meselesine Erdoğan'a çok ağır bir yanıt verdi. Dedi ki bizimle uğraşan itinle köpeğine sahip çık. Yenilir yutulur değil sevgili izleyiciler.
Bizimle uğraşan itinle köpeğine sahip çık. Bundan sonra da hak etmediğimi duyarsam hak ettiğini duyarsın. Çok daha beterlerini duyacaksın. Çıkmış bugün hararet, şanzıman, dingil mingil diyor. Bu meydandaki insanlar hak, hukuk, adalet diyor. Tabii şimdi siyasette bu tartışmalar taraftarların mutlu ediyor. Yani CHP'lilere şanzıman, dingil, şanzıman dağıtacak deyince AK Partililer memnun oluyor. İtine köpeğine sahip çık deyince CHP'liler ve muhalifteki olan kesimler memnun oluyor. Gördün mü nasıl yanıt verdi diye. Tabii bunlardan da siyasette herkes yani oh görüyor musunuz nasıl özgürlük var. Siyasetçi istediğini söylüyor. Erdoğan ana muhalefet liderine söylüyor. Ana muhalefet lideri koskocaman Cumhurbaşkanına söylüyor. Ne yasağı masağı kardeşim, görmüyor musunuz? Özgürlük var, demokrasi var, hukuk var meselesiyle ilgili. Bu tartışmalar inanın bir anlamda da bugünkü siyasal iktidara ve kurulmuş olan siyasi düzene meşruluk sağlıyor. Onu da özellikle ifade etmek isterim. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak Türkiye'nin bir yargı devleti olduğunu, yargının ne karar verecekse ona uyacaklarını da söyledi. Allah Allah. Türkiye gerçekten yargı devleti mi yoksa hukuk devleti mi? Tabii soruyu da ikinci bir soru sormak gerekiyor. Yargıyı kim dağıtıyor? Hukukun sınırlarını kim çiziyor sorusunu sormak gerekiyor. Yargının verdiği her karara gerçekten siyasal iktidar uyuyor mu diye ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan verilen her kararı kabul ediyor mu diye görmek gerekiyor. Biz biliyoruz ki 31 Mart seçimlerinde 2019 yılında çıkan sonuçları bile kabul etmediler. Yani aynı zarfın içerisindeki bir oyu geçersiz kıldılar. Onun üzerinden hile yapıldığını sonucuna vardılar. Bir oyu da geçerli kıldılar. Kısacası işine gelince yargı, işine gelince hukuk, işine gelince de Türkiye bir hukuk devletidir. Argümanını, kavramını kullanmaktan da geri durmuyorlar sevgili izleyiciler. İşine geleni kabul ediyorlar. Öyle siyaset ve güç böyle bir şey sevgili izleyiciler. Geçtiğimiz gün, geçen hafta Ferit'le yaptığım programda özellikle bir şeyin altını çizmiştim. Zanka TV ile ortak yaptığımız yayında. Demiştim ki yer sofrasından saray sofrasına gelenler o nimetleri geri tepemezler. O nimetleri kaybetmeyi asla göze alamazlar.
Ellerinin altından o olanaklarının çekip gitmemesi için her şeyi yaparlar. Sadece onlar mı? O mu? Yani o yer sofrasından gelenler mi? Hayır. Geleceğini ve bugününü ona bağlamış olan devasa bir güçten söz ediyorum. Yani bürokrasiden, askeri bürokrasisinden güvenlik bürokrasisine kadar, emniyet bürokrasisine kadar, devletin yargı bürokrasisine kadar ve iş adamından ihale alanlara, belediyelerden aklınıza muhtarlıklara kadar, bu kadar söyleyeyim. Hatta okul müdürlüklerine kadar, okul aile birliklerine kadar devasa kurulmuş bir sistemin içerisinde yer alan oligarşik yapı bugünkü iktidardan vazgeçemez. Erdoğan ailesi vazgeçmek istese de vazgeçemezler. Onun için müthiş bir birliktelik söz konusu ve iktidarda kalabilmek için her şeyi göze alırlar sevgili izleyiciler, göze alırlar. Şimdi bugün tabii herkesin gözü ona çevrildi. Merak edeceksiniz. Ya o kim? O Selahattin Demirtaş sevgili izleyiciler. O Selahattin Demirtaş daha düne kadar MHP'liler ve ülkücüler ve AK Partililer Selahattin Demirtaş'ın karısına, eşine hakaret edecek kadar, tecavüz konusunu gündeme getirecek kadar, kızlarıyla ilgili aşağılık paylaşımlar yapılıncaya kadar ve sesi çıkmayanlar bugün Selahattin Demirtaş'ı keşfettiler. Ne oluyor sorusunu sormak gerekiyor. Yani Bahçeli tahliye edilmesini istedi. Erdoğan yargı ne karar vermişse, Türkiye'nin bir yargı devleti olduğunu ne karar vermişse uyulacağını söyledi. Ve bugüne kadar uygulanmayan yargı kararları, Öcalan'dan bile daha tehlikeli olan Selahattin Demirtaş birden özgürlüğüne kavuşturulması gereken bir siyasetçi olarak hatırlandı. Neden? Çünkü bunun iki nedeni var. Birincisi şu, demiştim ki dün akşam TV5'te katıldığım canlı yayında da aynı ifade ettim. Türkiye'de Kılıçdaroğlu'nun cezaevinde olmasının nedeni olan 4 kişi var. 4 kişi. Bunlardan bir tanesi Erdoğan. 2015 yılındaki seni başkan yaptırtmayacağınızın hesabını soruyor. Çok net, hiç tartışmasız. İkincisi Öcalan. Yani kurmuş olduğu hükümranlığın ya da gücün ya da önderliğin, liderliğin olduğu bir yerde ikinci bir lidere, Kendisinden daha güçlü bir adama asla tahammül edemez. Yani 50 yılda yaratmış olduğu siyasi hareketin elinden çekip gitmesine izin vermez. Üçüncü isim Bahçeli, dördüncü isim Kılıçdaroğlu. Birden diyeceksiniz ki ne Kılıçdaroğlu ne alaka Kerem? Çünkü her şey Kılıçdaroğlu'nun bir cümlesiyle başladı. Dokunulmazlıklar gündeme geldiğinde Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak dokunulmazlıkların o günkü Barış Demokrasi Partisi ile ilgili milletvekillerinin dokunulmazlıkları gündeme geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi mecliste iki eli iki ayağını kaldırarak evet dedi sevgili izleyiciler. Ve onu da Kılıçdaroğlu şöyle formüle etti. Dedi ki, bakın çok önemli. Dedi ki anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz. Anayasaya aykırıysa sen bugünkü siyasal iktidara 13 yıl boyunca anayasaya, hukuka ve adalete uymadığı gerekçesiyle neden siyaset yaptın ve neden suçladın? Aykırı olduğu halde neden evet dedin? Çünkü Selahattin Demirtaş kararı işte bu dört liderin ortak kararıdır. Hiç tartışmasız söylüyorum. Öcalan, Bahçeli, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu. Tabii bunun içerisinde başkaları da var. Bir medyasını korsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nde diğer isimleri korsunuz, korursunuz oğlu korsunuz. Ama şimdi oluşturmuş oldukları algı çöküyor. Ne oluyor? Kobani davasının baş sorumlusu, ölümlerin 40'ın üzerindeki ölümlerin baş sorumlusu, işte yanan otobüslerin, kamu kurumlarının, öldürülen çocukların, gençlerin sorumlusu Selahattin Demirtaş'la ilgili ne oldu ki devletin en sert çekirdeği de dahil olmak üzere tahliye edilmesini istiyor. Çünkü sevgili izleyiciler, terörsüz Türkiye süreci, barış süreci, yeni çözüm süreci, adını ne adlandırırsanız, milli demokrat mi ne diyorlar ona? Milli bir beraberlik ve kardeşlik politikası da diyorlar buna. Milli beraberlik, kardeşlik ve barış projesi de adlandırıyorlar. Şimdi tam da söyleyemedim. Çünkü Selahattin Demirtaş olmadan bu süreci tamamlayamayacaklar. Çünkü kamuoyunda müthiş bir karşıtlık var. İnanın bugün yapmak istedikleri anayasa değişikliği, yapmak istedikleri neyse referanduma gitsinler, halka götürsünler. Eğer %30'u bulurlarsa ben bu işi bırakırım sevgili izleyiciler. Tekrar söylüyorum, %30'u. Bak o bile çok iyimser bir rakam.
Tüm siyasi partiler bir yere gelsinler. Bunun geçmesi için sokak sokak, kapı kapı gezsinler ki gezemezler. Bu kadar da net söylüyorum. Millet alır yüzlerine çarpar ve çıkar sevgili izleyiciler. Ha, tabii sandıkta öyle bir sonuç çıkmadığı halde yani farklı bir sonuç çıkartırlar mı? İşte orası da başka bir muamma. Çıkartırlar tabii ki. Neden? Bugüne kadar yaptılar. 2017 referandumunu gözümüzün içine baka baka hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin o hayır propagandasının başını çektiği halde onun da desteğini alarak itiraz etmemesini sağlayarak, yani itiraz edelim YSK'nın önüne gidelim de eli silahlı birlikler var kardeşim iç savaş mı çıksın diyenler aslında bir anlamda o gün sandıktan çıkmayan sonuca evet demiş oldular. Yani eli silahlı bilmem neler varmış. Niye siyaset yapıyorsun? Yarın kazanırsan da vermezler sana zaten. Eli silahlı güçler her zaman varsa o zaman niye milleti kandırıyorsun diye sormak gerekiyor sevgili izleyiciler. Şimdi tabii bu gelişmeler olurken ilginç bir olay oldu. Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak sevgili izleyiciler. Nedir o? Hemen gelelim. <clears throat> Dedik ya burası yargı ülkesi, yargı ne derse olur ona uyarız diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hatırlatmak gerekiyor. Yargı mı, hukuk mu? Hukuk. Yani hukuk başka bir şey, yargı hukukun bir parçası, o başka bir şey tabii. Çok ilginç bu arada şeyle ilgili olarak Selahattin Demirtaş'ın abisi ilginç bir açıklama yaptı bu sürecin içerisinde. Ne oluyor diye insan merak ediyor. Neden? Yani Selahattin Demirtaş'ın abisi neden kardeşim Selahattin Demirtaş'a, kardeşine aslında aba altından sopa gösterdi? Hatta daha ileri gideyim. Selahattin Demirtaş'ı savunanlara neden sopa gösterdi meselesi. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın ağabeyi Nurettin Demirtaş. Yani daha önce Selahattin Demirtaş'ın geçmişte eş genel başkanlık koltuğunda oturduğu ilk Kürt siyasi hareketinin partisinin başında olan isimlerden biriydi bu kardeş Nurettin Demirtaş. Şimdi öyle bir açıklama yaptı ki lehine görünen hizipler ile duygusal yaklaşanlara diye çok çarpıcı bir yazıyı kaleme aldı. Aslında Selahattin Demirtaş'a üstü kapalı hat bildirirken Selahattin Demirtaş'ın yoldaşlarına, onu sevenlere de hat bildirdi ve Öcalan'ı göklere çıkardı. Dedi ki özellikle eş başkanlardan Selahattin Demirtaş ismi etrafında yersiz kıyaslama mantığıyla gündem oluşturmaya çalışmak politik olarak hem ona hem de sürece zarar veren bir yaklaşımdır. Bu durumun farkında olarak bilinçli hareket etmek ve herkesi de bu konuda duyarlı olmaya çağırmak elbette Selahattin Demirtaş karşıtlığı değildir. Hem sürecin diyalektiği hem de rol ve misyonu gereği Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün yanına olur olmaz her yer ve zamanda ısrarla başka talepleri de koymak ya da hiçbir realitesi bulunmayan kıyaslamalar yapmak farklı yorum ve tartışmalara sebebiyet veriyor. Şimdi bugün PKK ve Önder Apo diyenlerin tüm her şeyi Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü üzerine kurmuş durumdalar sevgili izleyiciler. Yani kurucu Önder Öcalan'ın özgürlüğü bir yana, 50 yıllık siyasi hedefler, çıkarlar, bedenler hepsi bir yana sevgili izleyiciler. Hepsi. İşte Selahattin Demirtaş'ın ağabeyinin yazdıklarına bakın şimdi. Yani Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün yanına olur olmaz her yer ve zamanda ısrarla başka talepleri koymak. Selahattin Demirtaş koydu. Selahattin Demirtaş'ı da eleştiriyor ve devam ediyor. Bunu kasten farklı yönlere çekmeye çalışanlar da vardır. Sahte ve anlamsız anketler eşliğinde yapılan kıyaslamalar, bir de gidip Selahattin'in kendisine sorsalar eminiz ki ağızlarının payını alacaklardır. Öte yandan samimi olanların da duygusal yaklaşımlarından uzak durmaları gerekir. Herkesin bu tarihi sürecin sorumluluğuna göre hareket etmesi elzemdir. Tüm bu tartışmalardan Selahattin'in ne kadar haberi oluyor bilemiyoruz ama dostça bir hatırlatmada bulunmak isteriz. Dostluk kisvesiyle kimin ne yaptığına, ne yapmak istediğine daha fazla dikkat etmek gerekir. Hapishanede olduğunu unutmuyor ve her daim desteğimizle birlikte sevgi ve saygımızdan baki olduğunu da ifade ediyoruz diyor. Çok derine gitmeden de belirtebiliriz ki dostluk adı altında sergilenen bazı yaklaşımlar Selahattin'in hapislik süresini uzatıyor. Özellikle bu sürecin gelişiminden rahatsız olan ve her tutumunu AK Parti ve Erdoğan karşıtlığı üzerine kuranlar Selahattin Demirtaş ismi etrafında kendi gündem ve emellerine hiçbir nezaketi ve siyasi alaka sığmayacak tarzda işlemeye çalışıyorlar. Bununla kimin gönlünü hoş ettiklerini bilemeyiz ama biz de tepki yarattıklarını rahatlıkla belirtebiliriz. Tepkimiz Selahattin'e değil, dostluk kisvesiyle Selahattin'in hiçbir zaman kendine yüklemediği ve asla aklına bile getirmeyeceği misyonları kasten gündem yapmaya çalışanlaradır. Bu mücadelede herkesin rol ve misyonu farklıdır ancak hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Sevgili izleyiciler, ya insanda bir kardeşlik hukuku bir kenara koyuyorum, bir utanmazlık olmaz mı? Abisin sen. Abisin ve siyasi hareketin bir parçasısın. Selahattin Demirtaş'ı iki defa Cumhurbaşkanı adayı gösterdiniz. Ne demek farklı misyonlar ve sorumluluklar yüklemek diye? Cumhurbaşkanlığına layık gördüğünüz Selahattin Demirtaş'a hat bildiriyorsunuz şimdi. Önder Apo'nun özgürlüğünden daha önemli bir şey yoktur diyorsunuz.
Ve ilginçtir. Bugün Türkiye toplumunda Selahattin Demirtaş mı daha çok seviliyor, Abdullah Öcalan mı daha çok seviliyor sorusunu sormak gerekiyor. Öcalan'la ilgili bu toplumdaki sevgi oranının %1, %2'yi aşmayacağını imza koyarım sevgili izleyiciler. Ama Selahattin Demirtaş öyle değil ki. Biri bir silahlı mücadele hareketinin başı ve ölümlerden sorumlu biri, bir tanesi de sivil hareketin ve hayatı boyunca sivil hareketin içerisinde bulunmuş bir siyasetçiden söz ediyoruz. Neden Selahattin Demirtaş'a ihtiyaç duydular? Neden şimdi çıkartmak istiyorlar? Dedik ya baştan, süreç kötü gidiyor. Toplumsal destekleri zayıf bu süreçle ilgili. Selahattin Demirtaş'ı hem Türkiye solunu etkilemek için sevgili izleyiciler, hem de aslında DEM'e oy vermiş yüz binlerce insanın çekimser durduğu Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da ve şehirlerde Kürt seçmenlerin çekinceli durduğu bir noktada Selahattin Demirtaş üzerinden ikna etmek için dışarı çıkarmak istiyorlar. Ve aynı zamanda da Selahattin Demirtaş'a aslında bu sürecin belki de sözcülüğünü vermek istiyorlar. Yani Abdullah Öcalan'a özgürlük noktasında Selahattin Demirtaş'ın toplumsal desteğini, sempatisini kullanarak yani bugün kurulmuş olan ittifaka farklı bir zımni destek oluşturuyorlar. Selahattin Demirtaş özgürlüğü konusunda o da bu süreci isteyecektir. İstememesi kim ister? 9 yıldır cezaevinde yatıyor ve kim neyi söylerse söylesin sevgili izleyiciler haksız ve hukuksuz yatıyor. Ya başta bunun sorumlusu Kılıçdaroğlu olmak üzere. Ve şunu söyleyelim. Mr. May çok güzel söylemiş. Öcalan'ın merkeze oturtarak bu süreci başarıya falan başarı sağlayamazsınız. Sağlayamazsınız sevgili izleyiciler. Kıyamet koparsanız sağlayamazsınız. Öcalan'ı evet Kürt hareketi üzerinde etkin bir isim. Sivil siyasetçiler de susmak zorunda kalır korkudan dolayı. Sopa ve silah etkilidir çünkü. Sopa ve silah. Ben hiç unutmuyorum. 2015 yılında 80 milletvekili çıkardığı dönemde o günkü Selahattin Demirtaş'ın başında bulunduğu parti Kandil açıklama yapmıştı. Oh, böyle sevinmeyin. 80 milletvekilini bizim sayemizde çıkardınız. Biz olmasaydık bunu çıkaramazdınız demeye getirdiler. O 80 milletvekilini bir daha göremezsiniz, göremezsiniz.
Mümkünü yok. Bu kafayla görme şansınız da yok. Öcalan'ı merkeze oturtarak kendiniz açısından son derece önemli ama Öcalan'dan bir Mandela çıkartamazsınız bu coğrafyada sevgili izleyiciler. Bu topraklarda çıkartamazsınız. Öcalan'a umut hakkı verseniz de çıkartamazsınız. Bir siyasi partinin genel başkanı yapsanız da çıkart. Eş genel başkan yapsanız da çıkartamazsınız. Kurucu lider de yapsanız çıkartamazsınız. Çıkartamazsınız sevgili izleyiciler. Selahattin Demirtaş'ın dediğim gibi toplumsal sempatisinden ve desteğinden yararlanmak istiyorlar. Onun için herkesin gözü ona çevrildi başlığını kullandık. Öcalan'ı aklı başında hiçbir birey kabul etmez. Aynen öyle. Ben de öyle